Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar çekilişi sonlandıracağız. Çekiliş arkadaşlar 8600 civarında beğeni geldi. 10.000 like istemiştim ama sıkıntı değil arkadaşlar. 1400 like için aramızda laf olmaz. Ve arkadaşlar çekiliş tekrardan yapmayı istiyorum. Eğer bu video 2-3 bin civarında beğeni gelirse kısa bir video yapacağım arkadaşlar. 2-3 bin civarında beğeni gelirse yeni çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Yeni bir tane çekiliş yapmayı istiyorum. Bu haftaya da haftaya işte dediğim gibi 2-3 bin like gelirse bu videoya. Onu da söyleyeyim yani, çok istiyorsanız eğer tekrarını yaparım. Ben de beğeni sayısıyla çok istediğinizi anlarım arkadaşlar. Dediğim gibi 2-3 bin like ve yorum olarak da yazarsanız sevinirim. Kazanan arkadaşlar lütfen bana ulaşsın arkadaşlar. Nasıl ulaşacağını da göstereyim. Zaten üçkağıtçılara yer vermeyeceğiz. Buradan arkadaşlar randomly pick winner dediğim zaman bütün şeyleri yükledim. Son <clears throat> pardon yaptığımız şeyi yaptığımız 2-3 gün önceki çekiliş videosundan arkadaşlar 11.000 civarında bir yorum gelmiş arkadaşlar. Bunların içerisinden bir tanesini seçeceğiz. İki kişi seçeceğim arkadaşlar. Bunlar bana bir hafta içerisinde ulaşsın lütfen. İnşallah izliyorlardır. Haydi diyorum. İnşallah hak edene gider. Tıkla baba. Crazy Gamer katılıyorum demiş arkadaşlar. O bilgisayar uçuyor benim şu an. Arkadaşlar bakın şuradan bağlantıyı yeni sekmede aç diyorum ve bu arkadaşımız bana nasıl ulaşacak onu gösteriyorum. Evet, bir şey yokmuş. Neyse, ben bu arkadaşa abone oluyorum arkadaşlar. <clears throat> Abone oldum arkadaş bana buradan gönderemez ama ileti gönder kısmı var arkadaşlar. Hakkında kısmında kimden gösterebilirim burada? Erkan abinin kanalından gösteririm arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu Crazy Gamers arkadaşımız bana şuradan ileti gönderdi, tıklayıp tıklasın ve ileti göndersin ya da yorumlar kısmında arkadaşlar bana desin ki aa ben kazandım diye. Zaten eğer doğru söylüyorsa ben şurada abone olun mesela Crazy Gamer isimli herhangi birisi bana yazar. Ben tıklarım profile, şu abone olun da çıkmaz. O yüzden 3 kağıda gerek yok arkadaşlar. Ve bir tane daha seçeceğiz. Bir tane daha seçelim bakalım kim çıkıyormuş. Emircan, Ali, Bayan, Temur. Biri diyor ki abi diyor işte like atmamış. Bu like arkadaşlar videosuna al, videona yaptığı like. Ve burada da arkadaşlar aboneliğini ve beğenilerini kapatmış. Buna da ben bir şey diyemem. Hani ben artık o da kendine kalmış. Bağlantı yeni sekmede aç diyorum arkadaşlar. Bu arkadaşımız da ikinci kazanan. Eğer Crazy Games bana ulaşmazsa Emircan, Ali, Bay Temur bana ulaşsın. Aynı şekilde kardeşim sen de ileti kısmından ya da yorumdan de ki abi ben kazandım diye. Ben de profile bakaraktan buradan diyeyim ki sensin ya da değilsin. Bu şekilde de arkadaşlar umarım hak eden, hak eden demeyeyim de daha doğrusu şanslı zaten. Umarım ihtiyacı olan, bizi seven ve sürekli hesapla ilgilenecek birisine gider. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videoya 2-3 bin like ve güzel yorumlarınızı atarsanız arkadaşlar devamı gelecek. Hediye hesaplarda son videom arkadaşlar, yetiştirebilsem saat 5-6 gibi göndereceğim arkadaşlar. Çok güzel de bir video olacak. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.